Merhaba arkadaşlar, ben Kuzen Craft. İşte, Klan Savaşı'ndayız. İlk önce ilk iki yıldızı Maximus the Great'le ben aldım. Ha, Mert kayıttayız.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Maxi Reis'le Maximus the Great'in sahibiyim.
Ee, bakalım şimdi Spencer'a dalıyorum. Yazayım şöyle Spencer'ın.
Şimdi arkadaşlar üç yıldız alamazsa Özgür'le dalga geçiyoruz. Neden? Dedi ki tarihin en kısa savaşını yapacağım. Garanti alacağım. Havada, karada, suyun dibinde bile benim bu.
Dalıyorum. Saldır.
Dal. Ben de ona dedim ki şifacı al. Onun için şifacı hazırladım, almadı. Şimdi izliyoruz.
Kanka şimdi şunu bir ortadan kaldırak. Hepsini orada harcamayacaktım da neyse dur. Şimdi lan salak yanlış yere gidiyor lan.
Dedim sana şifacı al diye.
Dur acı dur. üç balon. Şunları. <laughs>
Ne oldu? Nasıl gidiyor savaş? Bizi de biraz bilgilendir.
Kanka bir ilk yıldızı aldım. ikinci yıldızı aldım. Şu an son iki savunmayı yıkıyorum. Şehrin çoğunu yok ettim.
Çok iyi.
Şu an bir tane e, şey havanı yok ediyorum. Şeyle büyücüyle havan yok oldu. Topçu yok oldu. Hiçbir savunma kalmadı. Tüm şehir benim.
Tamam, iyi şanslar. Tüm süre yetmezse ne dalga geçerim ama.
Şu an a- a- yüzde seksen iki oğlum, daha bir buçuk dakikam var. İki ok bak, iki devim, bir barbarım, iki okçum ve üç tane büyücüm ayakta.
O zaman biter. Tamam.
Ah, havuz savunmasını unuttuğum kötü oldu lan.
Kanka bu arada şey... Bu arada kanka şey hakkında yanılıyorsun.
Heh,
Ee, nedir adı?
ne?
Dedin ya, tarihin en kısa savaşını yapacağım.
Tamam.
Kaç, ne kadar sürdü?
Kazandım.
Kaç saniyen kalmıştı?
Kaç saniye mi? Onu bakmadım lan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tarihin en kısa savaş rekoru bana ait. Aa, nasıl ve neden olduğunu da söyleyeyim.
Hadi lan <laughs> çıkmıyor.
Bir köy, orada köy binası vardı. Adam çok düşük seviyeydi.
Ha.
O yüzden Allah dedim, daldım her şeyimle. Ki ben o sıralar altmış level'lardayım Maximus the Great'le. Adam otuz level'larda falan saldırdı. Savaş bir dakika sürmedi. Adam herhalde üzülmüştür.
<laughs>
Öyleydi.
Ve üç yıldızı çaktım.
Tebrik ederim. O zaman bu videoluk bu kadar mı kardeşim?
Evet, o kadar.
O zaman arkadaşlar görüşürüz. Ben kaçıyorum.
Aynen. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Ne?